Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başlıklardan gördüğünüz gibi vampir köylü oynayacağız.
Köylü oynuyoruz.
Burada gördüğünüz üzere kartlarımız var. Burada vampir ya da köylü olduğumuz gözüküyor. Hemen başlayalım. Ya bana son kart kaldı. Şimdi herkes odalarına. Arkadaşlar bakalım ben ne çıktım. Tabii ki de vampirim arkadaşlar. Bütün hepsini öldüreceğim.
Arkadaşlar ben köylüyüm. Göstereyim kartımı. Köylü. Bu bölümde vampirleri yenip onları ezeceğim. Bakalım kimler neymiş.
Ben köylüyüm. Köylüyüm.
Kritik vakti.
Kritik vakti.
Arkadaşlar herkesi topladım odalarından. Gelin. Gel, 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 gel. Şimdi kimden şüpheleniyoruz onu söyleyeceğiz.
Ee, Akin. Akin'den şüpheleniyorum ben.
Ben. Ben de ben de e, ben Hayri'den şüpheleniyorum oysa ki. Çünkü odasından kıtır kıtır sesler geliyordu.
Ben Akin'den şüpheleniyorum.
Bence planı var. Bir dakika.
Ben ise ablam diyorum çünkü çok şüpheli duruyor.
Aynen. Arkadaşlar sen kim sen kimden şüpheleniyorsun şu an?
Ah.
Sen söylemedin.
Abimden.
Tamam, kritik vakti vakti bitsin. Biz de tabii ki de ne yapalım?
Uyuyalım.
Ne uyuması? Challenge vakti.
Yes, yes.
Ama sen...
Challenge'ımıza bakalım. Challenge'ımız ne? Arkadaşlar challenge'ımız böyle. Ahmet gel. Ahmet gel. Lavutları devirmece. Zaten üç tane lavutumuz var. En çok deviren kazanır. Şimdi ben başlayayım en büyükleri olarak.
Hadi gelin bizimkine.
Çekilin be. Arkadaşlar üçünü devirirsem kart kazanma şansım var. Hadi. Yes!
Ben de yapabilir miyim?
Şimdi bakalım sıra kimde? Sıra Hayri'de. Bana burada hayır. Bitti.
Sayıl, sayılmıyor, sayılmıyor, sayılmıyor daha bir.
Hayır sayılır sayılır. Arkadaşlar sıfır. Sıfır tane. Aa sıfır. Bakalım sıra kimde? Sıra Afin'de arkadaşlar. Bakalım atabilecek mi?
Ama Ahmet
Hadi. İki tane. Ben şu an her türlü öndeyim.
abimden daha iyiyim ben.
Evet, Hayri abisinden daha Afin daha iyi.
Sıra bende.
Şu an Ahmet. Sıra Ahmet'te arkadaşlar. Ahmet atıyor.
Abi.
Hayır. Git git git.
Tamam.
Tamam oradan. <laughs> Kartı ben kazandım. Arkadaşlar üç kartta farklı şeyler yazıyor. Bu üç karttan bir tanesini seçeceğim şimdi. Ben şunu seçiyorum. Bakayım hemen kartıma ve herkes odalarına. Arkadaşlar çok sessiz olmam lazım. Bana can kartı çıktı. Beni oylarlarsa arkadaşlar bu can kartını kullanarak bir hayatta kalabilirim. Şimdi ben kimden şüpheleneceğimi söylemeyeceğim vampir olduğum için. Şimdi hemen diğerlerinin odasına bakalım.
Arkadaşlar ben ablam Viyan'dan şüpheleniyordu. Çok konuşuyor. Kartı da aldığı için sevinç çığlığını kaçındı. Ben ablamdan şüpheleniyordum.
Ahinden şüpheleniyorum.
Ben abimden düşünüyorum.
Ben abimden düşünüyorum.
Arkadaşlar çok basit koşuyor.
Delal. Delal ne bu? Ne? E mücadele kiriya bejim be hara و hara و hara و hara و hara و hara.
Arkadaşlar bizim Hayri'miz öldü.
Evet. Ay. Hayrimi değil abimi.
Bir vampir onu öldürmüş. Acaba kim öldürdü?
Ee, Allah!
Abla, abla.
Allah!
Ee, ben ben Ahin'den şüpheleniyorum.
Ahi! Ahi!
Çünkü Hayri'den, kimden şüpheleniyordum? Ben Hayri'den şüpheleniyordum. Ve şu an Ahin'den şüpheleniyorum. Çünkü Ahin çok böyle hareketli, böyle sanki o vampirmiş gibi herkesi suçluyor.
Ama gerçekten gerçekten ben yapmadım.
Bilmiyorum.
Ee.
Hemen challenge'ımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi böyle bir yılan aldık. Bunu atacağım bir yere, hem de ben atacağım ama gözümü kapalı atacağım ve bunu ilk bulan kazanır. Herkes gözlerini kapatsın. Yakalayın. Ben! Ama arkadaşlar daha vaktimiz var. Tam üç kere yakalamam lazım. Ahmet iki...
Tamam ben
Ahmet ikincisini yakaladı. Ahmet bu sonuncu. İkimizden birisini yakalaması lazım. Hadi. Hadi. Ya. Ahmet aldı. Biz ikimiz yarışıyoruz şu an. Sen tutmadın hiç. Ahmet. Ahmet gelsin. Ahmet gel, kendine bir kart seç.
Evet.
Sonra abiye göster, abi sana bulsun. Bu mu? Bu. Hadi koş abiye göster kartını. Herkes odalarına. Arkadaşlar şimdi benden hiç kimse şüphelenmiyor. Ahim birazcık şüpheleniyor. Başka kimse şüphelenmediği için rahatım. Zaten bir can kartım var. İkisi de bana oy verse hala can kartı söyle.
Abla bir daha yap. Bana tam pençe kartı çıktı. Ah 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 ne şüpheleniyorum.
Bakayım vampir mi?
Hayır, Ahim vampir değil. Ablam, ablamı şüphe ediyor.
Aa, abla al
Arkadaşlar ben bir şey öğrendim ve A Ahmet'te tahmin kartı çıkmış. Bu yüzden yani Ahim'den şüpheleniyordu. Sanırım onu söyledi. Ondan şüphelendi. Şu an benim Ahmet vampir olduğumu biliyor. Ahim de benden şüpheleniyor. Bir can kartı bile bana şu an yaramıyor. Çünkü diğer turda eleneceğimi biliyorum. Çok felaket bir durum şu an. Hmm. Herkes uyusun. Arkadaşlar bu yüzden Ahmet'i elemeyi düşünüyorum. Aslında Ahim'i de eleyebilirim. İkisinin arasında kaldım ama kime eleyeceğimi bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Ah Viyan, kimi öldürmeyi düşünüyorsunuz?
Abla ben kazandım.
Kritik vakti.
Pratik vakti Ahin, Ahin öldü.
Gel. Şimdi arkadaşlar iki kişi kaldığımız için elenenler bizi oylayacak. O yüzden çok korkuyorum.
Hı, hı.
<laughs> Elenenleri buraya çağıralım. Şimdi biz ilk önce ikna etmemiz lazım. Arkadaşlar bakın ben vampir değilim. Açık açık da söylüyorum. Çünkü sabahtan beri uyuyorum. Çok uykuluyum.
Arkadaşlar ben.
Şimdi e, Ahmet'e geçelim. Ahmet sen onları ikna et şimdi.
Hı. Alimden.
Tamam. Şimdi Hayri kime oy veriyorsun?
Arkadaşlar ben ablama oyumu veriyordum.
Sen Ahin.
Abla sen oyunu biliyor çünkü sesini fotoğraf çek dediğini duydum.
Ay ben vampirim.
Tamam ya.
Abla ama ben vampirim.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Durun. Vampir.
Ben, ben, beni mi oynadınız şimdi ikiniz de?
Evet.
Çekilin.
Evet.
Benim can kartım olduğu için beni oynayamazsınız. Kazanan vampir.
Ama Ahmet daha eğlenmedim.
Ahmet elendi.
Hayır.
Ahmet'in elenmesinin sebebi benim can kartım.
Ben karta baktım.
Benim can kartım olduğu için. O beni prenses peri sanıyor. Benim can kartım olduğu için arkadaşlar beni oynasalar bile ben elenmiyordum. Buna saklıyordum çünkü oyunun başından beri kimse benden şüphelenmiyordu bu cücük hariç.
Ben şüpheleniyordum.
Sen birkaç kere şüphelendin sonra vazgeçtin.
Hayır ben hala
Aa.
O beni prenses peri sanıyor.
öldürdüğünü öldüm.
<gasps> Bakmış. Ne alaka?
Abla ben vampirim ka.
Güle güle.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı sizleri çok seviyoruz.
Evet, çok seviyoruz. Bye.
Sizi sevmiyorum.